Arkadaşlar hepinize merhabalar. Biliyorsunuz ki YouTube'a döndüm ve burçlardan başlayacağım. Bakalım burçları bu ay neler bekliyor? Koç burçlarından başlayacağım. Ay burcu, yükselen burcu, güneş burcu, koç olanlar izleyebilir. İlk olarak şöyle şundan bir mesneviden cevaplar şey var. Bundan size bir çekmek istiyorum koç burçları. Ee, başlamadan önce lütfen takip edin. Abone olun. Sizleri seviyorum. Ne diyor bakalım? Muradın olacak. Oo, bu kadar güzel olur. Koç burçları Nisan ayını <laughs> tek bir şey, tek bir cümleyle şey yapacak olursak kalbinizdeki dilekleriniz oluyor. Bu kadar bakın. Bu kadar net çıktı ya. Gerçekten bu kadar net çıktı. Bakalım yine biz ayrıntılı bakacağız. Neler olabilir hayatınızda koç burçları. Benim de ay burcum bir koç olarak bakalım neler bekliyor bizi kartları. Kartlarım birazcık yamulmuş. Kendime daha güzel kartlar alacağım inşallah. Bakalım koç burçları. Ay burcu, güneş burcu ve yükselen burcu koç olanlar neler bekliyor? Ben de şey yedim ya. Üf. Yulaf yedim, mideme şişirdi ya resmen. Koç burçları bakalım. Bu ay direkt kalbinizdeki bol bol dua edin. Bol bol meditasyon yapın bakın. Gerçekten. Koç burçları. Dualarınız hepsi kabul olacak. Emin olun bak. Kesinlikle olacak yani. Hmm, şu kart attı. Onu çıkayım. Ay şu Mesnevi şeyi yapınca Mesnevi şarkısı aklıma geliyor. <laughs> Yani gerçekten. Mesnevi'den ders aldım var ya. Ay, evet. Kartları çekiyorum. Dediğim gibi çok güzel enerjiler var. Çok güzel enerjiler sizlerle. Ee, mutlaka dediğim gibi güzel yerlere gidin. Güzel dualarda bulunun. Kalbinizden, aklınızdan, ruhunuzdan geçen her bir cümleye muhakkak dikkat edin. Bakayım bu ay ne yapmanız gerekiyor size, ne diyor? Bu kartlar niye böyle olmuş ya? Dağılmış ya. Üf. Kalbinizden, aklınızdan geçen cümlelere özellikle bu ay dikkat edin. Çünkü dediğim gibi her şey. Kart attı, direkt kartı çekeceğim. Evet, bakın kendini toprakla dedi bu ay. Ayrıca bir toprakla. Bak ne? Bir meditasyon, gökkuşağı, çok güzel haberler, muhteşemlikler sizinle olacak koç burçları. Şimdi şöyle ayırıyorum her zamanki gibi. Şimdi ilk hafta sizi neler bekliyor?
Evet, değnek kraliçesine. Şimdi ilk hafta aldanmalar, aldatılmalar olabilir. Bunlara açık olabilirsiniz. Sizi birileri kandırmak isteyebilir. Arkanızdan iş çevirenler olabilir. E, bunlara özellikle sistem diyor ki dikkat et diyor. Yöneticinle alakalı bir şeyler olabilir. Bencillikler devreye girebilir. İlişkilerinde aldanabilirsin, aldatılabilirsin. O yüzden hayatından birileri çıkıyorsa, birileri gidiyorsa muhakkak ki şükret. Çünkü sistem seni koruyor. Burada ilişkilerin gündeminde ilk hafta ilişkilerde sıcak bir enerji var. Sıcaklık hissedebilirsin. Flörtleşmelerin artabilir. Flörtün bir tık daha böyle yakınlaşabilir ilk hafta. Evet, bu hafta ilk hafta hırsız. Şimdi ilk hafta bir şeyler yaşayabilirsin. Tamam mı dedim? Kandırılmak, kırılmak, kızgınlık, öfke gibi. Ee, ama ilişki güzel. E, fakat bu durum size özellikle dediğim gibi yöneticilerin olabilir, iş hayatında olabilir. E, birileri seni şey yapabilir. E, burada enerjini, sistem diyor ki enerjini düşürme. Zaten sen bu yaşadığın bu olay seni değiştirecek, dönüştürecek. Ruhsal olarak bir büyüme, tazelenmiş. İlk haftası bunu fark ettikten sonra tazelenmiş, büyülenmiş, büyümüş pardon şekilde hissedeceksin diyor. E, ikinci haftaya baktığımızda evet ikinci hafta kariyer planların devreye girebilir. Daha çok hırslanabilirsin. Güzel haberler, yani hedefleri planların üzerinde durabilir. Ki bakın ben hani arkadaşlar e, Ay burcum Koç. Koç olduğu için bakın gerçekten de kendime bir plan yaptım. Hedeflerimi belirledim. Belirliyorum daha doğrusu. Daha <laughs> belirlemedim ama belirleyeceğim yani. Planlar yaptım. Hani mesela YouTube'a geri döndüm. Neden? Çünkü öyle istedim <laughs> hani şey olarak. O yüzden hani size böyle iyi haberler, fırsatlar gelebilir. Bak bunları muhakkak deneyin. Sistemin bereketine de kendinizi açın. Ee, bir yerlere davet edilebilirsiniz. İlişkiniz varsa, flörtünüz varsa sizi yemeğe çıkarmak isteyebilir. Sevgiliniz bir yerlere götürebilir. Kutlamalar olabilir. Ee, evet, uzak ufuklar. Bir garip geldi de böyle şey. <laughs> Tamam mı şöyle? Hmm. Uzaklardan, aa bak ne dedim? Ay bakın, bak, ilişkilerinizde boyut atlayabilirsiniz arkadaşlar. Flörtünüz yemeği çıkartıp şey yapılır. Yani burada bakın şurada bir çapa var. Çapalanmak, yani bağlanmak olarak böyle hissettim ben arkadaşlar. Ee, özellikle en dokuzu gibi şey düşünebiliriz arkadaşlar. Uzaklardan birileri de size bir mesaj atabilir. Yani uzun zamandır görüşmediğiniz bir flörtünüz, bir arkadaşınızdan haber gelebilir, bir davet gelebilir. Ya da dediğim gibi flörtünüz tekrardan bir başlangıç olabilir. Küs olduğunuz arkadaşlarınızdan, ufuklar, ufuklardan, yani uzaklardan e, küs olduğunuz arkadaşınız tekrar barışmak için size adım e, atabilir. Ee, bir evlilik, yani bu ikinci hafta bir evlilik gündeminiz var arkadaşlar. Güzel bir yere davet edilebilirsiniz. O yüzden kendinize bakın, şık giyinin. E, davetleri de kesinlikle reddetmeyin. Çünkü güzel enerjiler var.
Gelelim üçüncü haftasına baktığımızda Koç burçları neler bekliyor? Evet. Hmm. Ya bu ay arkanızdan iş çevirenler olabilir. Ama bakın adalet kartında bakın siz de kimsenin arkasından iş çevirme. Hani böyle olabilir diyoruz ama belki siz de yani insan kendine de bakmalı. Kendine bir kontrol etmeli. E, o yüzden evet bakın ya çok güzel. Şimdi merak. Evet dediğim gibi siz de kimsenin arkasından iş çevirmeyin. Merakınızın şeyi bakın merak kartını attım. Merakınızın şeyi olmayın yani böyle ne derler. Dedikoduya girmeyin. Birazcık dedikodu enerjisi hakim olabilir. Dedikoduya girmeyin. Ama sizin al, al, bak ilk ne çıktı? Aldanma, aldatılmalar kartı çıktı. Biri sizin arkanızdan iş çeviriyorsa özellikle iş ortamında yöneticiler olabilir. Yöneticilerde bir anlaşmazlık çıkmıştı. Burada hmm, bir dakika. Bir şeyler bitebilir hayatınızda, yani böyle arkanızdan iç çeviri bitebilir. Fakat şunu unutmayın, burada adalet direkt zaten çok hızlı bir şekilde adalet gelecek. O konuda merakınız e, yani bu neden oldu falan soruların cevabı da gelecek, tamam mı? Bunu da söyleyeyim çünkü bakın eğer bir şeyler kapanıyorsa, buradaki defterler kapanıyorsa size büyük bir servet gelecek. Bunu da unutmayın, bakın çok büyük bir servet gelecek. Yani sistem çok güzel kartlar vardı. Adaletle birlikte servet gelecek. Para kanallarınızı sonuna kadar açın arkadaşlar. Dediğim gibi bu ilişkilerde olabilir. İlişkilerde de e, karşınızdaki insan size böyle e, arkanızdan iş çevirmiş olabilir. Küçük minik yalanlar olabilir. Bunlara hani aklınızda kalabilir. E, fakat bunları da çözün muhakkak. Yani aklınızda bir şey şey yapıyorsa çözün ki zaten adalet kartıyla birlikte bu kısımlarda çözülecek. Yani siz çözmeye niyet edin. Zaten sistem de bu konuda destekliyor. Yani çözüme açık bir enerji hakim gökyüzünde. Son haftaya bakacak olursak, ya neden <laughs> böyle kartları attım? Evet, ruh eşi kartını attım. Hmm. Aa, evet. Şimdi. Şimdi son haftaya geldiğimizde bir tık böyle insanlardan, her şeylerden kaçıp gitmek, uzaklaşmak, kafamı dinlemek istiyorum enerjisine girebilirsiniz. Artık rahat bir nefes almak istiyorum. Artık hayat beni özellikle ilişkilerden şey yaptı. Artık ruh eşimle olmak istiyorum. Artık yeni bir işte olmak istiyorum gibi bir enerjiniz hakim olabilir arkadaşlar. Ee, burada bu noktada size güzel haberler gelecek. Tamam mı? Özellikle dişil enerjinin şöyle kartlar gözükmüyor. Özellikle ana bir kadın, ana kadın kartı çıktı. Dişil enerji size desteğini olabilir. Dişil enerjiden sizi sevindirecek güzel bir haber gelebilir. Bu gelecek haber sevindirici bir haber mi? Bir düşünce ayrılıkları yaşayabilirsiniz gelen haber. Kafanızı karıştırabilir aslında ama bakın başarı, zenginlik getirecek. Yani haber sizi mutlu edecek. Gerçekten hani kendinizi, güveninizi getirecek bir haber olacak arkadaşlar. Dediğim gibi bu dişil enerjiden bir şey olabilir. Hmm, bu dönemde Ee, aslında son demler, hayatınızda bir ilişki istiyorsunuz, son demler olabilir. Artık kafamı dinleyeceğim noktada o insan hayatınıza gelebilir. Bir anda gelebilir.
E, bu dişil ana kadın sizi bu insanla tanıştırabilir. Çok güzel bir enerjiler var. E, Koç burcu. Ee, İnşallah haftanız muhteşem, haftanız diyorum, ayınız muhteşem geçer. Kalbinizdeki dilekleriniz de ışık hızıyla olur. Hızlı çekiyorum çünkü hem on iki tane burç çekeceğim hem de gelen akışı bu şekilde ben aktarıyorum arkadaşlar. O yüzden inşallah beğenmişsinizdir. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.